Yani yeni bir şey geldi mi ona da bakarım. Şimdi sezona tıklar ona da bakarız.
Abi oynayacağız mı Ersin?
Bu ne lan?
Ne oldu abi?
İkinci mi?
Ya aa burada çıksın.
Bakayım da ikinci.
on sekiz dakika yaşamış. Burada bile yemesi lazım. O nasıl olabiliyor? Nasıl olabilir ki ya? Adam öldüğünde kırk iki kişi varmış. Artı sıfır.
Abi bir dakika Ersin abi.
Heh.
Kademi nasıl koruyor ya bunu?
E, anlamadım ki. Bak en alttaki maçına bak. Orada da on sekizinci olmuş.
Gördüm, gördüm abi, yok gördüm gördüm.
Hangisi oyunuz? İki mi?
Ula ben üçüncü olsam var ya, ben üçüncülüğüme bile eksi veriyor bana.
Kanka dur sana söyleyeceğim şimdi.
Üçüncülük ya.
Kanka artı artı sıfır var bir tane ikincilik, gördün mü? Kademe k- korumuş resmen. Evet.
on sekizinci olmuş orada.
Korum Evet abi, koruma etkin etkinken puan korumaları falan korumuş falan yok.
Kademe nasıl koruyor ya?
Koruyamaz.
Koruyamaz kanka da işte korumuş. Anlamadım ben.
Hangi adam abi?
İkinci sıradaki.
Sıra iki.
İki mi?
Ha. Nasıl olabilir ya? Adam eksi yemiyor.
Artı sıfır vermiş. Üçüncü olmuş. Üç. Hmm. Başka var mı?
Abi oyunun açını mı olmuş acaba?
kırk ikinci olmuşsa. Oha.
Eksi yemiyor adam. Onu anlıyorum ben buradan.
Bakayım ben. Artı sıfır bir tane daha var. Aynen abi, bu adam harbi eksi yemiyor. on yedinci olmuş. Yine artı.
Aynen abi on sekizinci olmuş. Artı sıfır.
Tam dört leşim var eyvallah da yine de eksi
Arkadaşlar ikinci olmuş.
Ne dört leş abi, dört leş kurtarır mı?
yemem ya.
Burada leşin artık hiçbir önemi yok.
Sarmaz abi.
Sadece win. Zaten aldığı puanlara baksana, win'de iki üç puan alıyorsun. Seni seni kill kurtarmaz.
Adam altın liginde falan mı oynuyor bu? Nasıl ya?
Bak iki, iki puan üç puandan bahsediyoruz. Yani burada verilecek eksi var ya en az yirmi. En az bak şu üçüncülüğe bile eksi alması lazım normalde.
Bizden fazladır abi.
Şu üçüncülüğe bile eksi yemesi gerekiyor.
Buna bak şimdi.
Onun dışında bak bakayım. Tamam Siri, teşekkür ederiz. Ee, bak kırk ikinci ne demek abi? kırk iki. Var ya bak yirmi beş otuz demek yani bu. Eksi yirmi beş ya da eksi otuz demek bu.
Aynen abi burada.
Ya ben eksi yemesinden yana değilim zaten de. Bu ne demek onu anlamaya çalışıyorum. Çünkü eksi otuz ne demek biliyor musun? Abi şu puanları bir toplasanıza. iki üç, iki üç, iki üç bu şekilde. Yarım saat. Eksi otuz ne demek?
altı saat demek. Al- Yani şu an bir kabataslak bir hesap yaptım. altı saatin yok olması demek eksi otuz.
Abi,
Ben hayatta kimsenin zaten yani şu var ya, rank kasan kimsenin eksi yemesini istemem yani. Harbiden. Ee, çünkü biraz adaletsizlik bizim e, kısımda olanlar için çok büyük adaletsizlik. Yani ilk ona var ya çok düşük eksiler gelmesi lazım. Çünkü kapatamıyorsun ya. Harbiden ufacık bir hata yüzünden ölmek sana ceza veriliyor bildiğin ha. Ceza veriliyor. Kimsenin eksi yemesinden yana değilim ama ben burada deli gibi eksi yerken nasıl bu adam eksi yemiyor? Ben bunu çözmek istiyorum. Hani varsa bir yolu, harbiden hak ettiğimiz bir şeyse zaten olması gerekiyor bence ya. Şuradaysan eksi yememen lazım ya. Buradaki eksiği çünkü biz toparlayamıyoruz. Yani bu eksi yememe olayı her neyse abi bize de gelsin ya. Çok ilginç. Kademe kartı korumaz bu arada. İstediğin kadar etkin et. O kademe kartının bir olayı var. Bakayım üstünde yazıyor mu? Ah.
Aynen abi ya, o kademe şey.
Klasik modda puan korunması almak için kuşağın etkinleştirilen her koruma için bir kademe kullanılır. Sadece taç seviyesi ve altında geçerlidir. Bu kadar basit. Taç seviyesi ve altında geçerli.
abi bunların açığını bulmuş ya. Bu adam hiç eksi yemiyor.
Dur bakalım. Bir soralım. Neymiş bu olayın aslı?
Abi. Ya bakıyorum hani üç N beş N falan olmuştur diye hani böyle bir şey olmuştur diye bakıyorum da yok, imkanı yok.
Bilgisi varsa. Hani farklı bir maç mı hani?
Aradım taradım.
Aynı maç değil mi? Yani rank maçı.
Aynen. Aynı maç abi, yok imkanı yok. Yani aynı maç. Çok değişik bir şey olmuş yani. Çözemedim.
Bak bu adam eksi yiyor bak, olması gereken mesela. Yerine baktım. O eksi yiyor.
Ya bir mod getirdiler cidden bozdular abi yani. Av- Or- Orta Doğu, Avrupa sunucu bilmem nesi falan getirdiler.
Evet evet, oradan bir bug'a girmiş olabilir belki de.
Zaten çok açığı var. Bir de o da etken oldu abi.
Bak bu da eksi yiyor. Ozan'a ulaş. Ozan'ın bilgisi olmayabilir zaten ya bununla alakalı. Yoktur rankla çünkü alakalı çok fazla Türkiye tarafının bir bilgisi yok. Rank e, bu olayın amacı rank değildi zaten başta. Rank sonradan ortaya çıkan bir şey oldu ya. Birçok insan özene özene bu rankı geliştirdi ve rank kasmaya başladı. Yoksa bu zamana kadar bilinirdi ya şu puan durumları falan olayları bilinirdi. Türkiye tarafı hiç yani bilemez zaten bu durumu da. Nasıl yapıyor acaba ya? Ya kırk ikinci ne demek ya? Dur bakayım. Bir de Livik'le kıyaslayacağım. Livik normalde daha az verir.
Abi bak on altıncı olmuşum, eksi on. on altı. kırk iki ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? yirmi beş otuz ya. Rahat yani. Ersin abi bayılınca oyundan çıkıp kademe kurmasını istiyor. Musa'cığım. Orada ne yazıyor bak okudum değil mi? Taç kademesi ve altı için. Asta geçerli değil. Asta geçerli değil bu.
Abi öyle bir şey varmış aslında Ersin abi şeyde. Yani
Ya
Neydi?
bazı şeyler düşmüş o.
yöntemi söylüyor olabilir Er- Ersin abi. Şu anki bug'ı söylüyor olabilir sana.
Hani bayılıyorsun mesela abi.
Abi o da kaldırıldı.
Çıkıyorsun oyundan. O da mı kaldırıldı?
Bu arada o da kal o da kaldırıldı. Biz Memo hatırlıyor musun? Memo burada mı? Denedik. O kaldırıldı.
Memo bu, Memo bu adamı görse şu an rankı bırakır yani.
O, onu da denedik.
Ben boşuna mı sabah kalktım?
Arkadaşlar biz bir ara mesela bayılıp hemen çıkıp denedik mesela. O öyle bir şey kalmamış. Onlar. Ersin ikinci bug yapıyor. Bayılınca ekstra basıyor. Bayılınca ekstra basıyor. Yani kötü bir yerde mesela öleceğini anlıyor. Exit'e basıyorsun da abi. Nasıl ya, anlamıyorum ki. Nasıl? Oyun devam ediyor. Onun puanını orada yazmaz. Takım arkadaşları mesela e, oyunu devam ettiriyor. E, onlar da mesela erken ölmüş. Ona da baktım. Onlar da erken ölmüş. Abi adamın oynadığı adamların sunucusuna baksana. Puan korum sıfır olduğu maça bak. Puan koruması. Ya böyle bir şey nasıl olabilir? Bir dakika ya. Mesela bu. Kademe koruması. Koruma etkin durumdayken puanlar korunur. Allah Allah. Nasıl ya? Bug olabilir ya. Yani benim aklıma o geliyor. Bug olabilir büyük ihtimalle. Kademe koruma kartı yok. Bug'ını bulmuşlar gerçekten. Helal olsun yine. Kademe koruması hani şey olsa belki oradan anlarım hani derim sıfır sıfır ya mesela. yedi bin beş yüz mesela. Kaldın orada düşürmedi hadi bak mesela hani bir nevi okey dersin ona da. Yani adamın yok öyle bir puan sınırı değil. Mesela yedi bin beş yüz on dokuz mesela. Artı sıfır. Olmaz. Bug'dan dolayı olabilir. Ee, onu sordururuz. Ya ikincinin takım arkadaşları hangi serverda bilmiyorum. Çok fazla tıklamak da istemiyorum. Sonra şey yapıyor ya bu yabancılar. Sözlerimi çarptırıyor. Sadece şu an olayı anlamaya çalışıyoruz. Nasıl oluyor onu anlamaya çalışıyoruz.
Merak ettiğimiz için baktık. Yoksa normal kasıldığını biliyoruz. Normal kasılıyor ama neden eksi yiyilmiyor? Sadece onu merak ettik. Bildirmeyin arkadaşlar, bildirelim ne ya? Sadece bir gerçeği öğrenelim. Nasıl olduğunu bir öğrenelim ondan sonra. Ligi taç ve altı olduğu için kademe koruma var ve Avrupa'ya yansımıyor. Orta Doğu'da taç. Ama artık bir serverdayız. Hani iki server'a birden giremiyoruz ki. Arkadaşlar bu sezon çok fazla böyle yanar dönerlik oldu, illegal durumu oldu. Bu sezonu valla boş verin ya. Sezonu boş verin. Biz yine elimizden geldiğince kasacağız zaten. Yani onu yapacağız. Ama helal. Helal puanlarla. Yine normal ee, kasacağız, devam edeceğiz. Banlanırlarsa banlanırlar. De sıralamada ilerleriz. E, oyun açığı tabii ki de ban sebebi. E, o da zaten yetkililer denk gelir abi. Bak siz gördüyseniz emin olun birçok insan görmüştür. Rahat olun. Birçok insan görmüştür zaten. Ben hiç dikkat etmedim mesela. Chat'te yazılıyordu. Herkes ikinciye baksın, ikinciye baksın diyordu. Ben öyle denk geldim yani. Yoksa ben de göremezdim ama çok insan görmüştür ya. Emin olun varsa bir illegallik zaten bulunur ve ban yer. Bizlik bir şey yok yani. Müdahale etmeyeceğiz. Varsa bir durumu zaten e, durdurulur ya. Emin olun.
Oda yöneticisi
Orta Doğu ise ve bayılınca adamın rankı altın olduğu kademe kartı aktif oluyor. E, bu şeyler bitmedi mi ya? Serverlar arası olay bitmedi mi? Hala var mı? Ya sunucu olayı çok saçmalık da onu oturtamadılar ki arkadaşlar. Görüyorsunuz hani bak. Şu an sonuçlara bakın. Üçüncü de aynı şeyler vardı değil mi? Kaç kişi? Zannetmiyorum ya. Artı sıfır görebilen var mı?
Üçüncü de mi abi bakayım.
Yo. Bir tane var. Kademe koruması. Koruma etkin durumdayken puanlar korunur. Bir tane gördüm. Bakayım.
O da o bizim lig ne kadar hızlı yükseldi.
Abi sekizinci olmuş.
Yine de abi. Ya adam hiç eksi yemiyor ondan yükseliyor.
Bakayım.
Abi bir tane eksisi var ama Ersin abi.
sekizinci oluyorsan eksi yersin bu arada. Yani büyük ihtimalle.
Öyle abi evet.
Bir tane daha sıfır var. dokuzuncu olmuş. Takım dördüncü. Bunda da eksi yersin bu arada. Burada da on ikinci olmuş. Abi bu ne? Lan bize mi denk gelmiyor puan, puan korumalar? Anlamadım ha. Nasıl oluyor ya? on ikinci. Bir de Miramar ha. Miramar puan vermiyor. Direkt eksi alır yani. Miramar puan vermez, alır üstüne. Ama bak bir yerde yemiş de eksi.
Abi
Ha bak burada yemiş mesela.
Neden yemiş? Denemiş şansını ama yapamamış mı burada acaba?
Aynen abi, ben de onu anlamadım. Hayır, bence çok eksi yediği zaman yapıyor Ersin abi. Yani yüksek eksi yiyeceği zaman yapıyor bence.
Bak on ikincilik var burada, tamam mı? Eksi altı. on ikincilikte.
Evet abi, gördüm onu. Gördüm.
onunculukta artı sıfır.
Bir de sekiz var ama ilk sekizde kalmış artı sıfır yedi.
Saçmalık. Bilmiyorum.
İçeride akrabaları mı var abi bunlar ya?
<laughs>
<laughs> Bu nasıl bir şey ya? Tanıdık mı var içeride? Torpil mi geçiyor Ersin abi? Bu nasıl bir şey?
Abi bu sezon var ya, ne olduğunu çözemeyeceğiz. Hepsi P U B G'nin suçu. Hepsi P U B G'nin suçu. Abi sen insanlara bu yetkiyi verirsen onlar da kullanır. Bu kadar basit yani. P U B G'nin şu server saçmalığı var ya. Niye böyle bir şeye girdin ki? Aslında neden girildiği belli. Hani benim aklıma ilk gelen şey oldu zaten. Mesela Kore'de oyuncu sayısının falan azlığı. Diğer serverlardaki oyuncu sayısı azlığı. Aynı anda mesela basıyor adam iki üç dakika oyunu bekliyor. Tamam mı? Oyun başlamıyor. Ne yaptı? Dedi ki serverlar arası o zaman herkes kaynaşsın. Kimlerden? Ee, mesela şu an bayrak olayı var ya. Her yere atılsın. Sadece Kore'ye ya da e, Orta Doğu'ya değil. Atılsın, kim görürse gelsin mesela. Tamam mı? Oyun hemen başlasın. İnsanlar beklemekten sıkılıp oyundan çıkmasın. Hani oyunun zevki kaçmasın. Amaç tamamen buydu. Yani başka bir şey gelmiyor aklıma. Neden serverları birleştirirsin ki? Başka bir şey aklıma gelmiyor. Al size bakın. Çok yakın bir örnek. Şu saçmalığa bak. Size bir saçmalık göstereyim ya. Ben niye burada bronz beşim? Bir dakika. Heh. Bakın. Şu saçmalığa bakın arkadaşlar. Normalde ben Terminator birincisiymişim. Bak. Normalde uğraşmıyorum da. Ee, son adamları hep vurmuşuz. Tamam mı? Normalde Terminator birincisiymişim. Ama bu adam nasıl alıyor? İyi izleyin. Bakın saçmalığa bakın. Nerede? Bana bu adamın maçını göstersenize. Birinci şahıs tıklıyorum arkadaşlar. Takımlı, eşli, tekli. Evet. Şimdi değiştiriyorum. Üşene geçiyorum. Takımlı, eşli, tekli. Hani bunu niye böyle tane tane anlatıyorum? Artık P U B G anlamıyor. Çünkü anlamıyor ya. Vallahi anlamıyor. Hani bak göstermeye çalışıyorum. Bak. Canım benim bak. Takımlı, eşli, tekli. Bu adamın neden hiçbir maçı yok? Bu adam neden benim sıralamamda? Ha? Bu adam neden sıralamada birinci? Bitirici vuruşu dört yüz seksen dokuz. Bunu bana açıkla ya.
Şu saçma server olayınız yüzünden yani insanların da beyni bulandı. Bu adam hani maç? Ben niye görmüyorum? Niye görmüyorum ben bu adamın maçı? Bu adam neden benim sıralamamda birinci ya? Ben kiminle kapışıyorum? Bir hayaletle kapışıyorum. Sadece bir sayıyla var yani şurada birinciliği. Yani Terminator kovaladığımdan değil gerçekten, hani hani konu serverdan açıldı ya, yapamadıkları o şeyden açıldı ya. Bu ne ya? Mesela bu da bir saçmalık. Yoksa burada şey kovalamıyorum, ünvan kovalamıyorum. Onu çoktan bıraktım. Ünvan kovalamaya başladığımda hemen arkamdan nasıl ünvan e, kovaladıklarını iyi biliyorum insanların. O yüzden bıraktım. Ne yapsak özentilik yaptıkları için bıraktım ben zaten ünvan olayını. Yani ben bu adamı mesela, bu adam ne alaka? Serverlar ne alaka? Şu an ikinci ile üçüncünün yaptığı ne alaka? Koruma kartı diye bir şey olamaz. Hiçbir şekilde as otuz beşlerdeyiz yani. Bunun artık bir düzene sokulması gerekiyor. Herkes çünkü rank kasmaya başladı. Herkes şu an ranka özendi. Bir şekilde.
Evet abi bayağı.
Bence rank olayına bir kafa yormaları gerekiyor artık. Yani şunu en çok yürüten ekip olarak en çok konuşma hakkı bizde olduğunu düşünüyorum, tamam mı? Yani rank olayına gönül verdik ya. Şu üçüncü şahısta Avrupa'da rank olayına gönül vermiş bir takımız, tamam mı? En çok hani bir haksızlığa uğranacaksa en çok biz, bunların bir düzeltilmesi gerekiyor artık ya. Çünkü insanların çoğu bizden özenerek girdi bu rank olayına. Adını değiştirip saçmalığa bak demen yok mu bu sezon diye. <laughs> Vallahi ya. Abi Orta Doğu. Arkadaşlar ben biliyorum nerede adamın kastığını. Ben sadece anlatmaya çalıştığım serverları ayırıyorsan bu adamın burada ne işi var, tamam mı? Çünkü insanların kafasını karıştırıyor. Orta Doğu ya da bilmem başka yer. Bunlar önemli şeyler değil. Benim anlatmaya çalıştığım şeyi e, anlamanız lazım. Benim sıralamamdaki adam e, benimle aynı yerde bunu kasması gerekiyor. Yani şu an mesela kafa karıştırıyorlar, anladın mı? Kafa karıştırıyorlar. Tamamen. O zaman Asya'yı da kaldıracaklar, tamam mı? Asya sunucusu yapmayacak orayı. Orayı Avrupa yapacak. Çünkü bak mesela biz Avrupa'da oynuyoruz, tamam mı? Ee, ilk başladığımızda mesela Türkiye olarak seçtik. Tamam, bizi Asya'ya ekliyor ama biz Avrupa'da yarışıyoruz değil mi? Rank kasarken falan hep Avrupa'dayız. Eğer ki biz Avrupa'da bir şeyler yapıyorsak beni oradaki klasman olarak Avrupa'ya eklemesi gerekiyor mesela. Avrupa arkadaşlar, e, Avrupa'da Türkiye yok. Yani bu sunucuda Avrupa kısmında Türkiye yok. Bakın sadece Asya'da var. Avrupa'da bulamazsınız Türkiye'yi. Tamam mı? Burada göremezsiniz. Avrupa kısmında başka ülkeler var. Türkiye yok.